Mutfak modellerinin seçimi, evler için önemli bir konu. Özellikle son yıllarda mutfak alanının yaşamımızdaki önemi arttı ve mutfakta daha fazla zaman geçirmeye başladık. Bu nedenle mutfak alanımızın estetik görünümü ve kullanışlı olması bizler için önemlidir. Mutfak modellerinin seçimi sırasında dikkat etmeniz gereken ilk husus, mutfağınızın büyüklüğüdür. Özellikle küçük mutfaklar için düzenli bir şekilde düşünülmüş ve yer tasarrufu sağlayacak modeller tercih edilmelidir. Ayrıca mutfağınızın tasarımına uygun bir model seçimi yapmalısınız. Örneğin, modern bir mutfağınız varsa, minimal tarzda modeller tercih edebilirsiniz. Diğer önemli bir konu, mutfak modellerinin malzemesi ve kalitesidir. Özellikle büyük aileler için dayanıklı ve kaliteli malzemelerden yapılmış modeller tercih edilmelidir. Ayrıca işlevsellik açısından da dikkat etmelisiniz. Örneğin, çok fazla yer kaplamayan ancak ihtiyaç duyulan çok sayıda dolap ve çekmece içeren modeller tercih edebilirsiniz. Mutfak modellerinin fiyatları da seçim sırasında dikkate alınması gereken önemli bir husustur. Özellikle bütçeniz sınırlıysa, uygun fiyatlı ancak kaliteli modelleri tercih edebilirsiniz. Ayrıca daha pahalı olsa bile, uzun vadede sizi karlı çıkaracak modelleri de düşünebilirsiniz. Sonuç olarak, mutfak modellerinin seçimi sırasında büyüklük, tasarım, malzeme, işlevsellik ve fiyat gibi hususları dikkate almalısınız. Bu sayede mutfağınız için en uygun modeli seçerek, zaman geçirdiğiniz alanınızı daha da keyifli hale getirebilirsiniz. İzleyin, keşfedin ve mutfağınızı bizimle yaratın. Bunun için gerekli tasarım hizmetini mimarlarımızdan ücretsiz olarak alabilirsiniz. İster modern, ister klasik tarzda bir mutfak isteyin, MOPA Exclusive ile mutfak rüyalarınız gerçek olacak. Arayın, yaşadığınız yere değer katalım.